Bir gün Thomas ve Percy limanda Tuzlu'ya yardım ediyordu ama Tuzlu endişeliydi.
Şimdi güneşli olabilir dostlar ama fırtına yaklaşıyor.
Şimdi güneşli olabilir dostlar ama fırtına yaklaşıyormuş ha?
Korkunç bir fırtına yaklaşıyor kaptan,
dedi Percy. Tuzlu kendisiyle dalga geçtiklerini biliyordu. Çok üzüldü. Sonra şişman kontrolör geldi. Kalhanenin alanından Fergus'u çekmeni istiyorum. Makinisti bu hattı bilmiyor.
Tabii efendim,
dedi Tuzlu üzgünce. Tuzlu kalhaneye gideceği için mutlu olmuştu. Kendisinden hoşlanılmayan bir yerde kalmak istemiyordu.
Sorun nedir?
Diye sordu Emily.
Kimse sersem lokomotifleri alay konusu olmak istemez. Hoşça kal.
Emily hemen Thomas ve Percy'yi bulması gerektiğini anlamıştı. Bak bulutlar kararıyor dostum diye selamladı Thomas.
Korkunç bir fırtına yaklaşıyor kaptan,
dedi Percy. Emily çok kızdı.
Başkalarının konuşmalarını taklit etmek hoş değildir. Tuzlu'nun duygularını incittiniz.
Sadece eğleniyorduk,
dedi Percy. Ondan özür dileyeceğiz, dedi Thomas. Ama Tuzlu'yu hiçbir yerde bulamadılar. Thomas ve Percy çok endişeliydi. Kalhaneye vardığında Fergus Tuzlu'yu bekliyordu.
Tam zamanında,
diye tebrik etti Fergus.
Evet ama fırtına yaklaşıyor, Acele etmeliyiz.
dedi Tuzlu. Hemen birbirlerine bağlandılar ve eve dönüş yoluna çıktılar. Tuzlu fırtına konusunda haklıydı. Hem de çok şiddetli bir fırtınaydı. Denizdeki gemiler kayalara açıktan geçebilmek için deniz fenerine güveniyorlardı. Ama bir sorun çıktı. Deniz fenerinin lambası söndü, dedi kaptan. Tuzlu ve Fergus şiddetli yağmur ve rüzgar altında eve dönmek için mücadele veriyorlardı. Sonra Tuzlu ileride bir fener gördü. Fenerci onun gelmesini bekliyordu. Fenerin lambası söndü. Jeneratörümüz de bozuldu. Tuzlu'nun bir fikri vardı.
Fergus'un pervanesi var. Jeneratörü çalıştırabilir.
Acele edin, diye bağırdı deniz fenercisi. Fergus'un pervanesi jeneratörün şaftına bağlandı. Deniz feneri olmadan gemi kayalara doğru sürükleniyordu. Fergus bütün hızıyla çalışmaya başladı.
Sonunda jeneratör tekrar çalıştı. Deniz fenerinin ışığı bir kez daha fırtınanın içinde yandı.
Tam zamanında. Sancak tarafına dostum.
Tuzlu'nun fikri onları kurtarmıştı. Fergus ilk ışık yanana kadar çalıştı. Ertesi sabah Tuzlu ve Fergus limana geri döndüler. Kendilerini bekleyen kalabalığı görünce çok şaşırdılar.
Teşekkürler.
Dedi kaptan.
Gemimizi kurtardınız. Aferin size.
Dedi şişman kontrolör. Tuzlu çok gururlandı. Duygularını incittiğimiz için özür dileriz diye pufladı Thomas.
Seni taklit etme sebebimiz muhteşem olduğunu düşünmemizdendi.
Bu halde unutalım sevgili dostlar.
Dedi Tuzlu mutlu bir şekilde. Şimdi hepsi birlikte çalışıyorlar ve birlikte eğleniyorlar. Bütün sıkı dostlar gibi.